Hello.
Hadi bayrak seni bekliyoruz. Hadi yok oyna. Hadi. Hadi hadi. Dalga yeter.
Kendimi
Değil ama.
Önce söyleyeyim, üç dakikada unuttu. Elini kolunu sallayarak çizdim.
Aramıştınız değil mi? 5 dakika önce aramıştınız. Leyla.
Bayrakçılar.
Ustam aynı geçenki gibi oraya sen şey yap. Yiğit başla. Başla.
Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerimiz, sevgili arkadaşlar.
Yakın tut biraz.
Bugün 18 Mart 2022. Çanakkale Zaferi'nin 106.
Mikrofonu yakın tut.
yıl dönümünü kutlamak amacıyla düzenlemiş olduğumuz programa hoş geldiniz.
Büyük önderimiz Mustafa Kemal Atatürk ve tüm şehitlerimizin manevi huzurunda sizleri bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
Susalım artık.
Mikrofonu yakın tut şöyle.
Şu boğaz harbi nedir? Var mı bu dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya.
Günün anlam ve önemini belirten konuşmayı yapması için 4B sınıfından Nazenin Köse'yi buraya davet ediyorum.
Değerli öğretmenlerim, sevgili öğrenciler. 18 Mart 1915 Çanakkale Zaferi yakın tarihimizin en önemli dönüm noktalarından birisidir. Çanakkale Savaşı'nda 27 Eylül 1914'te Çanakkale Boğazı bütün gemilere kapatıldı. 3 Kasım 1914'te İngiliz-Fransız Birleşik Filosu Çanakkale Boğazı giriş tahkimatını bombardıman etti. 19 Şubat 17 Mart 1915 tarihleri arasında Birleşik Filo, Boğaz'ın girişindeki orta kesimdeki tabyaları tahrip etmek istedi. Düşman bu sürede Boğaz'ı 14 gündüz 21 gece aralıksız bombaladı.
18 Mart 1915'te 3 sıra olarak dizilmiş düşman savaş gemileri Çanakkale Boğazı'ndan geçmek için ilerlemeye başladı. 7 saat sonra düşman filosu geri çekildi. Düşmanın 16 savaş gemisinden 3'ü Nusret'in bıraktığı mayınlara çarparak battı. 3'ü topçu ateşiyle ağır yaralanıp sulara gömüldü. Böylece Çanakkale Deniz Zaferi kazanıldı. 25 Nisan 1915'te 308 savaş ve nakliye gemisi Boğaz'ın Asya kıyısına ve Gelibolu'nun çeşitli noktalarına çıkarma yaptı. Düşmanı Mustafa Kemal karşıladı. 1916 yılının başına kadar 8,5 ay süren düşman kara taarruzu 8-9 Ocak 1916'da tamamen sona erdi. Çanakkale Boğazı'nı denizden geçemeyen düşman karadan da geçemeyince çekilip gitti. Çanakkale Türk zaferidir. Her iki tarafta 200 bine yakın askerin 8 ile 15 metre yakınlıktaki siperlerde göğüs göğüse mücadele ettikleri, düşmanın 300'den fazla savaş gemisiyle saldırdığı, 8,5 ay süren sonunda her iki taraftan toplam 150 binden fazla kaybın yaşandığı ve düşmanın yenilgiyi kabullenerek gemilerini ve askerlerini kaybederek çekilip gittiği bir büyük zaferin onurunu o savaşta canla başla savaşan Türk Mehmetçiklere ve cesur Türk komutanlara aittir. Bu güzel vatan üzerinde kötü emelleri olan düşmanlar eskiden olduğu gibi bugün de yarın da boş durmayacaklar. Bizler de her zaman bu yurdu canımızla, kanımızla korumaya devam edeceğiz. Vatan uğrunda canlarını feda ederek bu güzel yurdu bizlere emanet eden aziz şehitlerimizi minnet ve şükranla anıyor, ruhlar şad olsun diyoruz.
Çehreler başka, lisanlar, renkler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani tabi nada zuldür bu rezil istila.
4B sınıfı öğrencilerinden Fatma Baysan'ı Çanakkale Savaşı adlı şiirini okuması için buraya davet ediyorum.
Çanakkale Savaşı. Gelmeyiniz ey düşmanlar, Çanakkale geçilemez. Bekler nice kahramanlar, Çanakkale geçilemez. Filo filoya dayansa, yerler bomba ile yansa, siperler kana boyansa, Çanakkale geçilemez. 18 Mart zaferini herkes tanır Türk elini, ölür de vermez yerini, Çanakkale geçilemez. Türk'ün göğsü, Türk'ün kolu, iman ile kuvvet dolu. Aslan yurdu Gelibolu, Çanakkale geçilemez. Akan kanlar dönse sele, Conk bayırı geçmez ele. Dünya kopup gelse bile Çanakkale geçilemez. Birçok milletin askeri yenilerek kaçtı geri. Anladılar Türk'ün yeri, Çanakkale geçilemez.
Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtlara, vadilere, sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de o namert eller, yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller.
3A sınıfı öğrencilerinden Asya Tuncer ve Hüseyin Özyalvaç'ı Fatma Ana adlı skeci canlandırmaları için buraya davet ediyorum.
Oğul, oğul, gözümün nuru, yüreğim pare pare oğul.
Anam anam ağlama. Bak sanki bir ben değilim ya cepheye giden.
Ağlamanındandır oğul. Cepheye giden hiç kimse geri dönmemiştir.
Anam sen beni bu vatana hizmet edeyim diye büyütmedin mi?
Bak ne güzel söylersin oğul. Ben seni bu vatana hizmet et diye büyüttüm elbette. Emme bir gavurun kör kurşunuyla ölesin diye değil.
Anam bu vatana en büyük hizmet öleceğini bilsem bile o düşmanın üzerine yürüyüp onu memleketten atmak değil midir anam?
Öyledir oğul, öyledir emme. Göz nuru kızını kendi elinle cepheye yollamak kolay mıdır oğul? Ha? Kolay mıdır?
Anam bu vatan bizi bekliyor. Ver elini öpeyim. Ana ben şimdi gidiyorum. Geri dönmezsem şehit.
Sus! Kurbanın olayım deme.
Anam anam dinle beni. Eğer şehit olursam eğer bunu yavuklum Fatma'ya ver anam.
Ay gözümün nuru oğul. Bu vatana babanı şehit verdim oğul. Sıra sende midir oğul?
Anam, ana ana ağlama. Bilmez misin bak biz cepheye davulla zurnayla gideriz. Vatan bizi bekliyor. Bin canım da olsa feda olsun bu vatana. Anam bak sil gözünün yaşını. Bize gözyaşı değil gurur yakışır anacığım.
Doğru dersin oğul, doğru dersin. Saçımdaki bu kınayı boşuna yakmadım ben oğul. Bize gurur yakışır. Gavurun karşısında bize dik durmak yakışır oğul. Öp elimi.
Anam.
Bütün hakkım sana helaldir. Kınalı kuzum.
Anam benim anam. Buralar sana emanet anam.
Bu vatan da senin gibi kınalı kuzulara ait oğul. Yiğidim, gazan mübarek ola. Al bunu. Evimdeki bütün erzakları çıkın yaptım oğul. Yolluk yaparsın.
Sen ne yapacaksın anam?
Beni boş ver. Cephedeki kınalı kuzularımla yersin ha.
Anam benim anam. Senin gibi analar oldukça bu vatanın, bu memleketin bir karışını bile kimse bizden alamaz. Hadi kal sağlıcakla.
Güle güle oğul. Güle güle kınalı kuzum. Güle güle.
Asım'ın nesli diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi, bir baksana dağlar taşlar, o rükû olmasa dünya değinmez başlar.
4D sınıfı öğrencilerinden Mehmet Filiz'i Dur Yolcu adlı şiiri okuması için buraya davet ediyorum.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastın. Bu toprak bir devrim battığı yerdir. Eğil de kulak ver. Bu sessiz yığın bir vatan kalbinin attığı yerdir. Bu ıssız, gölgesiz yolun sonunda gördüğüm bu tümsek Anadolu'nda, istiklal uğrunda, namus yolunda can veren Mehmet'in yattığı yerdir. Bu tümsek koparken büyük zelzele, son vatan parçası geçerken ele, Mehmet'in düşmanı boğduğu sele, mübarek kanının akıttığı yerdir. Düşün ki haş olan kan kemik eti, yaptığı bu tümsek amansız çetin bir harbin sonunda bütün milletin hürriyet zevkini tattığı yerdir.
Vurulmuş tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker, gökten ecdat inerek öpse o pak alnı değer.
4D sınıfından Yıldız Çetin'i Koca Seyit'in hikayesi Adlı metini okuması için buraya davet ediyorum.
Koca Seyit'in hikayesi. Seyit Çabuk 1889 yılı Eylül ayında Havran ilçesi Çamlık köyünde doğdu. 1909 yılı Nisan ayı başlarında askere alınan Koca Seyit, 1912'de Balkan Savaşları'na katıldı. Savaş bittiğinde terhis edilmedi ve topçu eri olarak Çanakkale cephesinde görev aldı. Çanakkale Savaşları'nda Mecidiye Bataryası'nda Atatürk'ün topçu askeri olan Seyit Onbaşı'nın 1889-1939 tarihine adını yazdıran olay şöyle anlatılır. 1915 Çanakkale Deniz Savaşı sırasında Rumeli Mecidiye Tabyası'nda ayakta kalabilen tek top vardı. Onun da mermi kaldıran vinci bozulmuştu. Seyit Onbaşı 276 kiloluk mermiyi tek başına kaldırıp Niğdeli asker arkadaşıyla birlikte topa sürerek ateşledi. Bu kahramanlığıyla İngilizlerin en büyük ve batırılamaz dedikleri Ocean savaş gemisi büyük yara kaldırdı. Tek başına aldığı o mermi büyük bir savaş gemisinin batmasına neden oldu. Savaşın kazanılmasına büyük bir katkı sağladı. Kendisini saygı ve minnetle anıyoruz.
Batacak sanmışlar Türk'ün güneşi, Mehmet'in bağrında iman ateşi. Destanlar yazdırdı yok bir eşi, dillerde türküsün gül Çanakkale.
2B sınıfı öğrencilerini Çanakkale Toz ile Duman adlı şarkılarını seslendirmeleri için buraya davet ediyorum.
Pek gönüllü, gönlünü biliyor.
Aslan yarim kız senin adın ne diye. Ben dolandım, sen de dolan, gel benimle. Biz dolandık, cennet on yediye.
Aslan yarim kız senin adın ne diye.
Çanakkale bugün toz ile duman. Çanakkale bugün toz ile duman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Düşmanda imkan var, Mehmet'te iman. Dünya görsün elini, elini yaman. Dünya görsün elini, elini yaman. Burada
2B, 2B.
Öğretmenim biz de çıkalım mı? Çanakkale Zaferi, Türk askerinin ruh kudretini gösteren şayanı hayret ve tebrik bir misaldir. Emin olmalısınız ki Çanakkale muharebelerini kazandıran bu yüksek ruhtur.
2D sınıfı öğrencilerini Al Yıldızlı Bayrağım adlı coşkulu şarkılarını söylemeleri için buraya davet ediyorum.
Tokat yolları taşlı, 15'liler gidiyor, kızların gözü yaşlı. Aslan yarim kız senin adın hediye. Ben dolandım sen de dolan gel beriye. Fistan aldım en nazesi 17'ye.
Aslan yarim kız senin adın hediye.
Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldızı ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Şehitlerin kanı ile boyanmış, gökyüzünden yıldızı ve ayı almış. Yedi iklim dört bucağı dolaşmış, şanlı tarihimin asil bayrağı. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki bir yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalandırma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki bir yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalandırma. Ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı. Rüzgar ol, dalgalandır bayrağı. Ey Türk ulusunun güçlü evladı, atanı ve bayrağını iyi tanı. Unutma vatanı için şehit olanı. Rüzgar ol, dalgalandır Bayrağım. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalandırma. Ay yıldızlı bayrağım, sönmeyen bir ışıksın. Ay yıldızlı bayrağım, göklerdeki yıldızsın. Ay yıldızlı bayrağım, uğruna canım feda. Ay yıldızlı bayrağım, haydi dalgalandırma.
Hey 15'li, 15'li.
Top atıyor taşı, 15 gider gidiyor, sarı gözyaşı. Aslan yarim senin adın nedir? Ben dolandım sen de.
Ey şehit oğlu şehit! İsteme benden makber, sen akuşunu açmış duruyor peygamber.
Çanakkale Zaferi'nin 107. yıl dönümü kutlama programı burada sona ermiştir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.